Markaj'a hoş geldiniz. Bambaşka'nın yeni bölümünde sizinleyiz. Bu videoda Süper Lig'in jokerlerini konuşacağız ve bu jokerlerin teknik adamların elinde nasıl kozlara dönüştüğünü, birçok farklı bölgede nasıl oynadıklarını ve nasıl avantaj sağladıkları üzerine bazı detayları aktarmaya çalışacağız. Aynı zamanda bu futbolcuların farklı mevkilerde ilk hangi hoca tarafından hangi maçta ne zaman kullanıldıklarını da aktarmaya çalışacağız. Joker deyince akla gelen ilk oyuncu şüphesiz Ferdi Kadıoğlu ve onunla başlayalım istiyorum. Ferdi Kadıoğlu görselde de gördüğünüz üzere neredeyse her mevkide kullanılır hale geldi. Kaleci ve santrfor hariç birçok mevkide oynadı ve şu an bek pozisyonda orijin bölgesi olarak kullanılıyor. Süper Lig'de İsmail Kartal'la bu sezon biraz daha böyle sahte bek, merkezleşen bek gibi kullanımı en son güncel hali gibi duruyor. Fakat Galatasaray deplasmanında Fenerbahçe'nin 21 Aralık'ta Crespo'nun son dakikalarda attığı golle kazandığı derbide Ferdi ilk kez dörtlünün sağ beki gibi kullanılmıştı. Dörtlünün sol bekinde ise ilk kez Tahir Karapınar tarafından kullanıldı Yeni Malatyaspor karşısında. Bununla beraber Ferdi şüphesiz orta sahada da değerlendirildi. Zaman zaman merkezde de kullanıldı. 10 numara, sol kenar, sağ kenar, Ersun Yanal döneminde özellikle 19-20 sezonunda oyuna girdiği maçlarda kanattan skor katkısı da çok fazla veriyordu. Oyuncunun altyapı orijini iç bölgesinde daha çok iç ve 10 numara, orta sahanın içi ve 10 numarada kullanıldığı mevkiler ki 14 numarayı altyapıda ona vermişlerdi. 14 numarayı da Johan Cruyff'un temsil ettiği 14 numarayı da kolay kolay herkese vermezler Hollanda altyapılarında. Bu bağlamda Ferdi Joker oyuncu deyince aklımıza ilk gelen oyuncu konumuna geldi. Süreç içerisinde geçirdiği yıllar içerisinde Avrupa'ya transferinde de bu kullanım şekli, onun birçok farklı yerde oynayabilmesi hocaların dikkatini çekiyor ve Ferdi belki de bu özellikleri itibariyle Avrupa'nın birçok takımında oynayabilecek durumda gibi gözüküyor. 10 numara bölgesinde yetişen bir oyuncunun bu kadar iyi bek oynayabilecek hale gelmesi şüphesiz çok özel bir hikaye. Galatasaray açısından Joker diyebileceğimiz birkaç tane oyuncu var açıkçası. Barış Alper'i, Kaan Ayhan'ı, Abdülkerim Bardakçı'yı son maçlarda farklı mevkilerde kullanılırken görüyoruz ama bence Kaan Ayhan'ı konuşmak, değerlendirmek çok daha doğru olacaktı. Çünkü Kaan hem Türk kuralının getirdiği problemleri Galatasaray'da engellemek hem de birçok farklı mevkide aynı performansı, aynı standartı verebilmesi itibariyle Galatasaray'ın şu an jokeri gibi duruyor. Kaan sağ bekte, stoperde ve ön libero'da farklı mevkilerde oynayabileceğini birçok maçta gösterdi ve aynı seviyeyi yakaladı. Milli takımda da farklı mevkilerde kullanılıyor. Orijini stoper olan Kaan'ın sağ bekte ve ön libero'da kullanımının ilk nerede ne zaman başladığına değinecek olursak da 2010-2011 yıllarına gitmemiz gerekiyor. Stefan Freud tarafından Almanya U18 takımında ilk başta sağ bekte, daha sonra ön libero'da kullanılan Kaan Ayhan yıllar içerisinde bu mevkileri de asıl mevkisi olan stoper gibi oynayabilir hale geldi. Galatasaray'ın bu sezonki oyununda özellikle Kaan'ın rolü her geçen gün daha da kritik hale geliyor. Özellikle Torreira'nın yanında gösterdiği performans, stopere geçtiğinde ayağının gerçekten oyun kurulumuna çok yatkın olması, sağ beke geçtiğinde de idare eder pozisyonun çok daha üzerine gitmesi Kaan'ın Galatasaray'daki joker kart olduğunu gösteriyor. Beşiktaş'ta joker olarak kullanılabilen çok fazla oyuncu var. Bahtiyar, Necip, bu oyuncuları direkt söyleyebiliriz. Fakat bana göre bu sezon Beşiktaş'ın oyununda joker diye nitelendirebileceğimiz oyuncu Onur Bulut. Çünkü sağ önde Şenol Güneş tarafından sıklıkla kullanıldı. Sağ bekte, sol bekte, merkez orta sahada Onur gerçekten oldukça yönlü bir oyuncu. Takımın savunma gücüne katkı verebilmesi Onur'u gerçekten bir jokere dönüştürüyor. Onur, Bochum 2 takımındayken 2011 yılında farklı mevkilerde kullanılmaya başlandı. Iraklis Metakas, o dönem Bochum 2'nin teknik direktörü, Onur'u hem sağ bekte hem sağ kanatta hem de ön libero mevkisinde kullanarak onun birçok farklı mevkideki performansını değerlendirmişti. O günlerden bugüne Onur Kayserispor'da Çağdaş Atan'la gösterdiği gelişimin ardından hem bir merkez ortası olabileceğini hem bek oynasa bile merkezleşebileceğini, Şenol Güneş'le beraber de sağ önde geçmiş yıllardaki performansından sonra sağ önde de kullanılması gerçekten bir joker olarak karşımıza çıkardı Onur Bulut'u. Bence Beşiktaş'ın Türk kuralı, taktiksel disiplin ve farklı bölgelerde benzer performansları yine Kaan Ayhan gibi verebilmesinden ötürü elindeki önemli oyunculardan bir tanesi Onur Bulut. Ve bundan sonraki süreçte de bakalım Onur Bulut'u Rıza Çalımbay'la hangi mevkilerde göreceğiz veya Beşiktaş'ın teknik direktör değişiminde birçok hocanın yine elini kolaylaştırdığı gibi bakalım nasıl kullanılacak Onur, takip etmeye çalışacağız. Devam edelim. Trabzonspor'da joker oyuncu deyince benim aklıma ilk Bakasetas geliyor. Özellikle son dönemde. Abdullah Avcı'yla beraber kazanılan şampiyonlukta onu sağ kanatta da, ön libero'da da, 10 numarada da, merkez orta sahada da sıklıkla gördük. Kariyerinde santrfor bile oynamış olan Bakasetas'ın Trabzonspor oyunundaki rolü gerçekten oldukça önemli. Taktiksel disipline bağlılığı, meziyetlerini ve oyun bilgisini orta sahanın birçok bölgesinde gösterebilen, sağ kenara atıldığı zaman ters ayaklı kanat oyuncusu gibi oynayabilen Bakasetas birçok farklı mevkiyi yine benzer seviyede oynayabilen bir oyuncu. Ben onun ilk ön libero'da ne zaman kullanıldığına baktım. Merkez orta sahanın direkt savunma önü açısından nerede kullanıldığına baktım. İlk olarak Yunanistan U19 takımında Slovenya'ya karşı Konstantinos Taunas tarafından ön libero'da kullanılmış 2012 yılında. Yani Bakasetas'ı savunma önünde kullanmak, onunla beraber oyuncuya verilen rolle performansını yukarı çıkarabiliyor. Abdullah Avcı da şampiyonluk yılında zaman zaman bu rolü kullanıyordu. Bunu da hatırlatalım. Bakasetas'ın özellikle şut meziyeti sağ kanattan sol ayağına çektiği anlarda gerçekten büyük bir tehdit. Süper Lig'in jokerlerinden bahsettiğimiz bu listeyi oluştururken şüphesiz benim için en özel oyunculardan bir tanesi de Gökhan Sazdağ. Çünkü neden bunu söylüyorum? Oluşturduğumuz bu 10 oyunculuk listenin %80'i altyapı eğitimini yurt dışında almış oyuncular. Süper Lig'de Zannederim Fenerbahçe altyapısından yetişmiş Gökhan Sazdağ birçok farklı mevkideki performansını aynı standarda getirerek bu listedeki özel oyunculardan biri oldu benim için. Özellikle Çağdaş Atan'la beraber geçirilen o transfer yasağının olduğu Kayserispor serüveninde Santrfor'da, sağ bekte, sağ kanatta, 10 numarada, ihtiyaç halinde muhtemelen stoperde bile oynayabilecek bir oyuncuya dönüştü Gökhan Sazdağ. Dikkat ettiyseniz bu listede zaten birçok oyuncu teknik adamların elini taktiksel olarak güçlendirdiği gibi Türk kuralında da kolaylıyor. 3 Türk'ün ilk 11'de oynama zorunluluğunun olduğu ligimizde bu tip joker oyunculara sahip olmak hem maçlara hazırlığı hem maç içerisindeki hamleleri oldukça kolay hale getiriyor. Süper Lig'in jokerleri birçok teknik adamın en güçlü kozu haline geliyor. Gökhan Sazdağ da Çağdaş Atan'la beraber geçen sürecin ardından şu an Recep Uçar'la da sağ bekte sıklıkla kullanılır pozisyona geldi. Sağ bekte onu 23 Aralık 2018 tarihinde ilk kez Osman Özköylü Osmanlıspor'un başındayken denedi ve sağ bek oynayabileceğini gören Osman Hoca sezonun birçok bölümünde onu bu mevkide hem hamle oyuncusu olarak hem ilk 11 oyuncusu olarak değerlendirmişti. Bir de Santrfor'da ne zaman oynadığını ilk merak ettim. Çünkü Gökhan Sazdağ özellikleri itibariyle kenarları iyi kullanan bir oyuncu ama Santrfor'da da mobil ve hareketli hali birçok takıma zorluk çıkarıyor. Santrfor'da da ilk kez Fatih Tekke Hoca onu denemiş. 23 Şubat 2020 tarihinde İstanbulspor forması giyerken Boluspor karşısında. Yani ligimizin jokerlerinin en değerlilerinden bir tanesinin Gökhan Sazdağ olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Tam bu bölümde şunu da hatırlatmak istiyorum. Sizler de yorumlarda lütfen joker oyuncu deyince aklınıza gelen oyuncuları belirtiniz ve orada da hep beraber konuşalım, tartışalım istiyorum. Kasımpaşa'dan Ben Ouanes bu listeye girmeyi bence hak ediyor. Çünkü sol bekte oynayabilen, 10 numarada oynayabilen, sağ ve sol kenarda oynayabilen oldukça versatil bir oyuncu. Teknik kapasitesini gösteren, şutlarıyla, ortalarıyla, pas trafiğine katılımıyla, yıllardır Kasımpaşa'daki performansıyla oldukça önemli bir oyuncuya dönüştü. Cezayir Ligi'nde Etoile Sporting forması giyerken Roger Lemerre tarafından ilk kez 2019'da sol bekte denilen Ben Ouanes, ligimizde de özellikle Sami Uğurlu Hoca'nın geçen senenin devre arasından itibaren sol bekte zaman zaman denediği, Kemal Özdeş Hoca'nın da ona sol bekin ofansif kullanımında yer verdiği birçok maç gözlemledik. 2016 yılında Yusuf Zaouni tarafından Tunus Süper Kupası'nda ise ilk kez 10 numarada deneniyor Ben Ouanes ve bu maçta da bir gol atıyor kulüp atletik forması giyerken. Bu sezon Süper Lig'e gelen Hatayspor'da öne çıkan oyuncular arasında gözüken ve bence Hatayspor'da Volkan Demirel'in oyununda gerçekten çok önemli role sahip olan Dele Bashiru da diğer bir joker oyuncu listemizdeki. Burada Hatayspor'da zorlandım açıkçası çünkü Strandberg Didier Lamkel Zé, Kamil Ahmet Çörekçi gibi birçok farklı bir ülkede oynayabilen oyuncuya sahip Hatayspor. Fakat benim tercihim Dele-Bashiru oldu. Çünkü Dele-Bashiru'nun ön libero'da kullanımı, sol kenarda ve sağ kenarda kullanımına ek olarak bir de 10 numara oynadığını görüyoruz Hatayspor'da. Kariyerinde daha çok onu dribbling özelliğiyle top taşırken görüyoruz Manchester City altyapısında ve savunmanın önünde oynayan Dele-Bashiru ligimizde bu atletik özellikleriyle, dribbling kabiliyetiyle hem kenarlarda kullanılan, hızlı hücumlarda atak sonlandırmayı iyi başaran hem de 10 numarada ciddi bir hücum tehditine dönüştü. Onu ilk kez 10 numarada 23 Ağustos 2019'da Paul Harsley Chelsea U23 karşısında Manchester City altyapısında kullanmış. Ve ilginçtir ki onu kanatlarda ilk kullanan hoca da Volkan Demirel. Yani bu sezon itibariyle kenarlarda ve özellikle de hücum aksiyonu tamamlama açısından kanat forvet gibi kullanılması Volkan Hoca ile gerçekleşmiş. Volkan Hoca'dan da bu oyuncuya dair böyle bir inovasyon görmek bence oldukça kıymetli. Süper Lig'in joker oyuncularından diğeri ise Erdoğan Yeşilyurt. Antalyaspor forması giyen Erdoğan Yeşilyurt özellikle sağ kanat ve sol kanatta dribbling meziyeti, şut meziyeti ve topu çizgiye sürüklediği aksiyonlarda asist özellikleriyle Rıza Çalımbay tarafından birçok kez kullanılmıştı. Fakat son dönemde Nuri Şahin tarafından sağ bekte kullanılması ve verdiği ofansif katkı Erdoğan Yeşilyurt'u da bence jokerler arasında almamızın en önemli sebebidir. İlk kez Hakan Keleş Sivasspor'un başındayken Alanyaspor karşısında yaklaşık 1 dakika süre vererek kullanıyor 2019 yılında. 2020 yılında Erzurumspor karşısında Rıza Çalımbay onu sağ bekte değerlendirdiği maçta bir de asist yapıyor 20 Eylül tarihinde. Yani Rıza Çalımbay'ın oyunundaki rolünü çok iyi biliyorduk Erdoğan Yeşilyurt'un ama ofansif bir sağ bek oyuncusuna dönüşmesi de Nuri Şahin'le beraber bu sezon sıklıkla gözlemlediğimiz bir mevki kullanımı. Erdoğan Yeşilyurt'un zaten profilini de gördüğümüzde birçok farklı mevkiyi oynadığını görüyoruz. Süper Lig'in jokerleri ne kadar kıymetli bir kez daha gözlemliyoruz. Bu listenin şüphesiz en çarpıcı kullanımlarından bir tanesi Feghouli'nin savunma önünde oynaması. Bunu da ilk kez deneyen hoca Alparslan Erdem. 14 Ağustos 2023 tarihinde Karagümrük'ün Beşiktaş'la oynadığı müsabakayla beraber bu sezon Feghouli'yi biz regista kullanımında görüyoruz. Kariyerinde iç oynamışlığı var. 10 numara oynamışlığı var. Kenarları zaten söylemeye gerek yok. Ama savunmanın önünde bir regista profili ilk kez deneyimlediğimiz bir şey oldu Feghouli'nin kariyerinde. Ve bu kullanımın ardından milli takımda onu bu mevkide kullanmaya başladı. Mısır ve Senegal karşısında Feghouli'yi milli takım formasıyla savunma önünde oynarken gördük. Yani Alparslan Erdem Hoca'nın bu inovasyonu milli takıma da uzandı bu sezon.
Süper Lig'de kadrosunda bulundurduğu oyuncular açısından teknik kapasitesi ve birçok maçta deneyim faktörünü de devreye koyduğumuzda Feghouli'nin Karagümrük açısından ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu da her geçen gün daha da net görüyoruz. Fakat savunmanın önünde aldığı toplarla, attığı uzun toplarla özellikle hat kıran paslarıyla farklı bir rol, farklı bir kullanım ve diğer oyuncuların aksine biraz daha Türk kuralını kolaylamak, biraz daha bu kuralları yıkmanın aksine burada taktiksel bir planlama görüyoruz. O yüzden Feghouli de Süper Lig'in en ciddi joker kartlarından bir tanesi. Son jokerimiz Berkay Özcan. O da özellikle Okan Buruk yönetiminde Şampiyonlar Ligi macerasında Manchester United karşısında merkez orta sahada çok acayip bir performans ortaya koymuştu. Berkay Özcan'ı genellikle 10 numara olarak biliriz. 8 numara olarak biliriz. Fakat kanatlarda da çok rahat performans sergileyebilen Berkay ligin taktiksel açıdan gerçekten joker diye tanımlayabileceğimiz oyuncularından bir tanesi. Başakşehir'de şüphesiz Deniz Türüç'ü, Dubois'ı kullanım itibariyle joker gibi düşünebiliriz. Dubois'ın özellikle iki beki oynayabilmesi, merkezleşebilmesi, Deniz Türüç'ün hem sol bek oynayabilmesi, sağ kenar 10 numara. Bence Berkay Özcan hoca kim olursa olsun farklı mevkileri oynayabilmesi itibariyle Başakşehir'deki joker oyuncu. Berkay'ı ön libero'da veya savunma önünde ilk kullanan hoca da Vedat İnceefe. 29 Eylül 2015'te Türkiye U18 Belçika U18 mücadelesinde savunmanın önünde kullanmış. 6 numara gibi. Berkay Özcan'ı bu mevkide kullanmak ve onun dribbling, pas, top taşıma, şut, uzun pas birçok özelliğinden faydalanabilmek de gerçekten farklı bir inovasyon. Berkay'ı zaman zaman ön libero'da da gördüğümüz maçlar olacağını ileride öngörüyorum ben açıkçası. Bambaşka'nın bu bölümünde Süper Lig'in jokerlerini değerlendirmeye çalıştık. Sizler de joker oyuncu dediğiniz, farklı mevkilerde iyi performanslar gözlemlediğiniz oyuncuları lütfen yorumlarda aktarmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Markajda kalın. Bambaşka'nın sonraki bölümünde görüşmek üzere.